Beste Sezer ben. Özel TÜRSAB Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde yiyecek içecek hizmetleri öğretmeniyim. Gastronomi insanların yeme içme üzerine yapılan bir olgudur. Biz öğrencilerimize bunları öğretmekteyiz. Uluslararası Gastronomi ve Mutfak Yıldızları buluşmasında Antalya'da Modern Türk Mutfağı'nda gümüş madalya kazandım ve şefler düzeyi en iyi şef kategorisinde bronz madalya kazandım. Burada amacım Ardahan mutfağının tanıtımını gerçekleştirmek. Uluslararası arenalarda Ardahan mutfağını daha iyi yerlere getirmek baş amaçlarımdan bir tanesi. Okulumuz ve öğrencilerimizle birlikte biz bu tarz yarışmalara katılmaktayız. Onun dışında kaz etinin genellikle Ardahan mutfağında geleneksel şekilde yapıldığını biliyoruz. Benim buradaki amacım Ardahan kazını ve Ardahan mutfağını, çünkü birçok değerimiz var. Pelverdemiz var, kaşar peynirimiz var, balımız var, kaz etimiz var. Bunların coğrafi işaretli ürünleri olduğunu biliyoruz. Bunlarla birlikte uluslararası mecralarda onları modern bir şekilde sunumunu yapmak. Yani geleneksel evet, ama onu modernize bir şekilde uluslararası yarışmalarda, uluslararası şeflere tanıtımını yapmak en büyük hedeflerimden biri. Gastronomi alanında Ardahan mutfağının çok iyi olduğunu biliyorum. Mutfağımda en iyi şekilde temsil edip bütün arenalarda mutfağımı en iyi şekilde temsil etmek istiyorum. Geleneksel şekilde servis edilen kaz etimizi uluslararası yarışmalarda daha modernize bir şekilde, farklı bir yorumla temsil ettiğimiz için uluslararası yarışmalarda karşılık bulduğunu söyleyebiliriz. Uluslararası yarışmalardaki şefler de bunu çok fazla önemsiyor. Hem geleneksel hem modern, hem coğrafi işaretli ürün hem de uygun bir sunumla ve teknikle biz yarışmalarda öğrencilerimizle birlikte mutfağımızı en iyi şekilde temsil ediyoruz. Onun dışında geçen sene de İstanbul'da 18.si gerçekleşen Uluslararası Gastronomi Festivali'nde de yine kaz etiyle hem altın madalya, kaz etiyle Modern Türk Mutfağı kategorisinde altın madalya kazandım. Aynı şekilde pelverde ile de restoran tatlı tabağı kategorisinde bronz madalya kazanarak hem okuluma, TÜRSAB Mesleki ve Teknik Lisesi'ne hem de Ardahan Mutfağı'na ödülleri kazandırmış bulunduk.